Devlet Bahçeli'den bebek katili Abdullah Öcalan'a müjde. Ne midir o müjde? Birazdan ayrıntılarıyla aktaracağım ama önce gündemden hep yaptığımız gibi birkaç başlık sunalım. Birincisi, Suudi hükümeti bir Ekim tarihi itibariyle Türkiye'den ithalatı yasakladı. Artık Türk malları Suudi Arabistan'da satılmayacak. Öyleyken Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suudilerin milli gününün afişlerle Türkiye'de kutlanmasına olur veriyor, izin veriyor. Havalimanlarımızda o afişler var. Türk devleti buna yasak getirmiyor. Ben şaşırmadım, zira bugün Türkiye'yi yönetenlerin dünden beri Araplara ve Arapçılığa bir meftunluğu var, zaafları var. Birinci Dünya Savaşı yıllarını hatırlayalım. Osmanlı'yı arkadan hançerleyen Şerif Hüseyin'e ağız dolusu bir lanet okuduklarını hiç duymadım, hiç işitmedim. Yanlış tarih diyorlar. Bugün de aynı şeyler söz konusu. Özellikle Suudi Arabistan noktasında onu hedef almıyorlar. Hatırlayalım, Suudi kralı vefat ettiğindeki doksan yaşında idi. Türkiye milli yas ilan etmiş idi. Bayraklar yarıya indirilmişti. Oysa Türkiye'de onlarca kişinin öldüğü terör saldırıları oldu. Onlarca Mehmetçiği şehit verdiğimiz olaylar oldu. Hiçbirinde milli yas söz konusu olmamış idi. Demek ki Suudi kralı Türk Mehmetçiklerinden, kahramanlarımızdan daha değerli, daha kıymetli. Zira İlan edilen ulusal yas olayı ortada. Yine hatırlayalım, Suudi Kralı Ankara'ya geldiğinde o zaman Gül Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Başbakan idi. Normalde kralın Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın ayağına gitmesi gerekirken Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül koşarak kralın kaldığı otele gittiler ki bu hakikaten bir Türk olarak benim çok zoruma gitmiş idi. Orada Suudi kralının verdiği hediyeler bugüne kadar açıklanmadı. En azından hediye verdi mi vermedi mi, ki ben Suudi Arabistan'a dört kere gittim. Cumhurbaşkanı Demirel'le beraber de gittim. Cumhurbaşkanı Demirel'in değil kendisine ve heyetine, oraya katılan gazetecilere bile hediye verdiklerini biliyorum. Bu itibarla Suudi kralının Ankara'ya geldiğinde Cumhurbaşkanı ve Başbakan'a hediye getirmemesi düşünülemez. Hediye getirildiyse o devletten devlete hediyedir ama o hediyeler, ifade ettim, bugüne kadar açıklanmadı.
Bunu sadece dünden bir hatırlatma olarak dillendiriyorum. Bir başka hatırlatma yine Suudi Kral ailesinin Bilal Erdoğan'ın vakfına yaptığı doksan dokuz milyon dolarlık bağış, pardon doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Neden yüz milyon dolar değil onu da anlayamadık herhalde. Uluslararası muhasebe kayıtları açısından mı öyle? Perde arkaları var ama Bilal Erdoğan hayır böyle bir bağış olmadı demedi hiçbir zaman. Peki bu bağış neden, niçin hiç açıklanmadı? İşte böylesine muamma ilişkilerimizin olduğu Suudiler bugün itibariyle Türkiye'ye lafla değil, fiili olarak savaş ilan ediyor. Öyleyken Türkiye'yi yönetenlerden Suudilere karşı bir tavır, bir tutum yok, meydan okuma yok. Bunun yorumunu, izahını siz sevgili seyircilerime bırakıyorum. Ve bir başka garabet, Recep Tayyip Erdoğan iki gün önce Gaziantep'teydi. Orada güya üç yüz fabrikanın açılışını yaptı. Güya diyeceğim, zira açıklanan rakam bu ama İYİ Parti Gaziantep Milletvekilliği'nin iş yerini de açılan fabrikalar bağlamında saydı. Oysa o iş yeri kırk beş yıldır zaten açık. Evet, İYİ Parti Milletvekili Can Tuğsuz'un Çıltu isimli şirketi de yeni açılan fabrikalar arasında sayıldı. Bunu nasıl okumak lazım? Cumhurbaşkanı'nın verdiği rakamları nasıl değerlendirmek lazım? Bunun da yorumunu yine siz sevgili seyircilerime bırakıyorum. Ve bir başka garabet A T V televizyonu ki iktidarın mevkutesi, iktidarın amiral gemisi bir medya kuruluşu. Orada Esra Erol diye bir hanımefendi var ve bu hanımefendinin orada yaptıklarını emin olun muhalif televizyonlardan birini yapsalar vallahi yarın lisansını iptal ederlerdi. Öyle iken o televizyonlar RTÜK ceza bile vermiyor. Ahlakı, edebi yere seren programlar söz konusu ki Abdurrahman Dilipak ve Tayyip Erdoğan'ın metin yazarı olan Aydın Ünal bile feveran ettiler Esra Erol'daki o rezaletlere. Esra Erol programında komşusu ile ilişkisi ortaya çıkan bir kadının açıklanan D N A sonuçları sonrasında çocuğunun kocasından değil de komşusundan olduğunun belirtilmesi üzerine sevinç çığlıkları attığını yayınladı. Bu rezalete göz yumulmasına ne demek lazım?
Elbette ben buna A K P ahlakı demeyeceğim. Lakin bu suskunluk A K P'lileri bile çıldırtıyor. Kamuoyuna buradan aktarıyorum. Gelelim saray tarafından merkez sağı sabote etme adına merkezde yeni bir parti kurmakta görevlendirildiği iddia edilen Erkan Mumcu'ya, ki bu Erkan Mumcu tamı tamına on küsür sene bırakın ekranlara çıkmayı bir tweet bile atmadı. Ne Tayyip Erdoğan'ı ne A K P iktidarlarını ne de FETÖ'yü eleştirmedi. Onlar hakkında olumsuz tek bir demeç vermedi, açıklamada bulunmadı. Dolayısıyla susarak adeta onların yaptıklarını onaylamış oldu. Ama şimdi sahne aldı. Bu arkadaş bin dokuz yüz doksan beş senesinde Anavatan Partili Yalvaç Belediye Başkanı Isparta Milletvekili adaylık teklifi alınca Tekin Bey Mesut Bey'e gidiyor. Beni yapmayın, Erkan Mumcu diye bir arkadaş var, ben onu desteklerim, onu aday yapın diye teklif ettiği, siyasete soktuğu bir isim ki bugün Tekin Bayram bu Erkan Mumcu'ya ateş püskürüyor. Bir başka videomda onun da nedenlerini aktaracağım. Mesut Bey de Tekin Bayram'dan gelen bu talebi kabul edip bunu milletvekili yapıyor. iki bin iki senesinde Anavatan Partisi ve Mesut Yılmaz'a adeta ihanet ediyor. Partiyi zorda bırakıyor, partiyi terk ediyor ve bakanlık teklifi aldı. A K P'ye, Tayyip Erdoğan'ın partisine katılıyor, bakan da oluyor. Bunlar da yine iddia kabiliğinde dikkatlerinize sunuyorum. Elbette bakanlık teklifi alenen yapılmaz ama Ankara'da bu söylendi, tartışıldı, yazıldı. Peki sonra ne mi oldu? A K P'den ayrıldı. Kendisi gibi A K P'den ayrılan, ümmetçi olmayan A K P'li isimlerle beraber bir grup kurdu. Anavatan Partisi'nde yola devam etmek istedi. Akabinde Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi'nin birleşmesi gündeme geldi iki bin yedi seçimlerinde. Lakin son süreçte bu gerçekleşmedi. Zira Melih Gökçek'in Erkan Mumcu'yu ard arda ziyaret etmesi olayı var. Bana bunu anlatan Mehmet Erdemir'dir. O kim midir? Erkan Mumcu'nun Anavatan Partisi'nin teşkilat başkanıdır. Yozgat milletvekilidir. Bakınız Erkan Mumcu şimdi sahne aldı. Neden aldı? Niçin aldı? Malumunuz A K P İYİ Parti'yi merkez sağı sabote etmek istiyor. Onun içinde Erkan Mumcu'ya yeni bir görev verdiği iddiaları kulislerde konuşuluyor. Elbette spekülatif bir iddia. Lakin dillerde on üç sene bir tweet bile atmayan Erkan Mumcu'nun birdenbire ortaya çıkıp gençler ve kadınlar için siyaset yapabilirim demesinin başka izahı yoktur. Gelelim esas konuya, ana başlığa. Evet değerli seyircilerim, Devlet BAHÇELİ'den bebek katili Abdullah Öcalan'a bir müjde var demiştim. Peki ne midir o müjde? Bir, Abdullah Öcalan paşa yapılacak.
İki. Türk Silahlı Kuvvetleri lağvedilecek. Üç. Diyarbakır'ın adı Amed olarak değiştirilecek. Dört. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak faşistliktir. Değerli seyircilerim, bütün bunları ifade eden, bütün bunları dillendiren malumunuz Profesör Doktor Mümtazer Türköne'dir. Kimdir o Mümtazer Türköne? Hatırlayalım. Devlet Bahçeli'nin kısa bir süre önce salı verilmelidir dediği isimdir ki kesinleşmiş on yıl cezası vardı. Sadece ve sadece Yargıtay'ın olağanüstü bir karar vermesi ile ancak serbest kalabilir idi ve Yargıtay sürpriz bir şekilde o kararı verdi. Şimdi bütün bunlardan sonra ben de böyle bir ironi yapmaya hak kazandım. Evet, Abdullah Öcalan paşa olsun diyen Mümtazer Türköne'yi Devlet Bahçeli serbest bıraktırmıştır. İlginçtir, Devlet Bahçeli'nin merhameti Mümtazer Türköne gibi FETÖ'den mahkum olan ve pişman olduğunu açıklamayan isimler için geçerlidir. Devlet Bahçeli'nin merhameti aynı şekilde Ahmet Türk gibiler için geçerlidir ki hatırlayın, o da cezaevindeyken yaşlıdır, hastadır, çıkmalıdır şeklinde bir demeç vermiş. Peşi sıra H D P'li Ahmet Türk de salı verilmiş idi. Aynı Devlet Bahçeli nedense diğer ülkücüler, diğer Türk milliyetçileri noktasında hiç merhametli değildir. Bizi izlemeye devam edin.